Herkese selamlar dostlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine dereceli oyundayız. Jungle'da oynuyoruz. Şöyle takımları da göstereyim. MAOKAİ Jungle yapacağız. Güzel olacağını düşünüyorum. Karşımızda Vi var. Yenilmez'le girmiş. Ben Hortlak'la girdim. Yani şöyle takım olarak baktığımızda bizim takım biraz daha güçlü gözüküyor. Çünkü Darius'tur, Vayne'dir, Veigar'dır. Gerçekten çok güçleniyor. Vayne zaten hyper carry. Şöyle yani canla başlamak, yani canla başlayacağız mecbur. Şöyle gidelim. Normalde Maokai'yi tabi şeyde oynuyorlar. Support'ta vesaire oynuyorlar ama ben jungle'da bir denemek istedim. Jungle'da da güçlü olacağını düşünüyorum. İlk etaplarda belki biraz güçsüz olabiliriz ama sonrasında ganklerde vesaire çok güçlü olacağını düşünüyorum. O yüzden bir videosunu çekelim dedim. İnşallah iyisinizdir dostlar bu arada. Yani sürekli video atmaya çalışıyorum. Ama tabii malum kendi hayat telaşımız bazen buna engel olabiliyor. Ama yine de 2 günde bir, en fazla 3 günde bir videolar geliyor. Şöyle ilk kill geldi. Bizden birisi öldü. Buna çarp atmayacağım. Şöyle pıttıkları attık. Çarpımızı buna vurduk. Bizden birisi öldü. Kim öldü onu tam göremedim ama Kassadin'i zorluyor biraz Yasuo. Yani normal olarak. Şöyle buraya aldım. Bir Kassadin'e aslında bir gidebilirim. Şöyle geliyorum dedim ama çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum da. Şöyle bir totem bıraktım şuraya. Yasuo'nun canı neredeyse full. Şöyle bir en azından bir dürtelim. Biraz Kassadin de rahatlasın. Ne yapıyor Yasuo? Kesmeye mi çalışacak? Dostum onu yapmasaydın iyiydi. Yani sıçrasını attı çıktı. En azından sıçrasını aldık. Şöyle hızlıca işaretleyebilirsem. Hemen buradan scuttle'ı alacağım. Yani 3 level daha erken alabilseydim tabii Yasuo kesin ölmüştü. Ama olamadık. Yine de fena değil. Şöyle hemen kurtlara geçeceğim. Botta da bir aksiyon dönüyor gibi. Bir de şöyle bir pıttık atalım.
4-0 olmuş. Bot lane bizim ağır fit diyor gibi sanki. Bakalım. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani gidip gidip ölmenin aslında çok bir mantığı yok ama şu an bana niye sinyal atıyor onu da çözemedim. Şöyle bir yürüyeceğim. İtem almadım henüz. Geldim. Yani ne yapabilirdim sizin için bilmiyorum ama Vay da burada. O çocuk kesin base atmıştır. Atmamış. Atmamış, hala burada. Beni çekti. Beni kestiler ama bizim bot... Evet, bot lane'in niye öldüğü anlaşıldı arkadaşlar. Biraz izliyorlar gibi. Oradan güzel çekti bu arada. BC. Yani bu kadar kör gibi oynamanın çok bir anlamı yok. Bizim bot lane bilemedim. Çok bir anlam veremedim. Neyse biz devam edelim. Sıkıntı değil. Aşağıda Darius'la şey kapışıyor. Nasus. Belki oraya bir gideriz. En azından Darius hasarı takip eder diye söyleyeyim. Şöyle bir pıttık attık şuraya. Veigar FF demeye başladı. Evet, en sevdiğim oyuncu tipi. Yani direkt böyle FF MF. Demek ki o kadar kolay. Hemen FF atmalar falan. Ben totem yoktu ama beni gördü mü bilmiyorum. Şöyle. Şu arkadaşa bir girelim bakayım. Burayı aldık ya bence.
Rakip aman verdi. Buraya kadar. Rakip katledildi.
Bir de pıttık attım şuraya. Öldü mü bizim çocuk? Çok az canlarla çıktılar ya. Kesemedik. Evet. Şöyle aşağı doğru yürüyeceğim derken mavisini gördüm. Mavisini alabilir miyiz acaba? Şöyle bir pıttık attım oraya ama. Deneyelim. Lion zaten beni kesebileceğine çok ihtimal vermiyorum. En azından mavisini alırız. Ki aldım. Çok iyi. Böyle bir pıttık bıraktım.
Saldır. Rakip katledildi.
Yürüyemedim orada.
2'de 2.
Çok güzel oldu burası.
Seriye bağladı.
Kassadin mükemmel takip etti.
Takımından biri katledildi.
Ve çok iyi oynadık burada. Şöyle Yasuo'yu çok bırakmak istemiyorum orada bir başına. Yasuo bana pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum ama. Deniyor bakalım şansını. Ben şuradan canı aldım. Şu Zamazingo'ya gideceğim. Bizim yukarı taraf sur vermeye başladı normal olarak. Yani Maokai'ye şöyle baktığım zaman genel olarak güçlü. Çok güçlü. Zaten tank. Ejder'e saldır aklı veriyor arkadaş orada. Ama biz burada bunu alıyoruz. Bu da çok etkili çünkü. Oyunu kazanmada. Vadi normalde ama bunun adı ne diye geçiyor şu an inanın tam bilmiyorum. Şöyle yaptık. Bunu da aldık. Hemen geliyorum sana dostum.
Geliyorum.
Bana ulti atacak şey kalmadı.
İlk kule yerle bir oldu.
Seni keserim aslında da manam yok.
Aman vermiyor.
Çok iyi. Kassadin bir kill daha aldı. Şurayı pushlayacağım.
Tehlike.
Daha hala orada şey kesiyor. Para kesiyor. Kule zaten düşmüş. Darius burayı alsın. Hızlı base atacağım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Evet. Şöyle yaptım. Kalkanı aldım bir de. Devam ediyorum. Hemen gidip redimi alacağım. Dışarıdan bazen çok garip sesler geliyor dostlar. Kusura bakmayın onlar için.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Orada ejder alıyorlar. Yapacak bir şey yok. Biz de alameti aldık. Yani benim ejderi alabilmem için rahat bir şekilde Maokai oynarken özellikle bana yardım lazım. Bot lane'imden de ben bu yardımı alamayacağım için bot lane'imin zaten kendine faydası yok. Ve hala orada savaşıp ölüyorlar mı? Yok, Kassadin'miş. Kassadin kovalıyor. Kassadin iyi oynuyor bu arada. Gerçekten iyi oynuyor. Onu kesti. Çok güzel. Hemen şöyle mid'e doğru yürüyorum. Karşı ormanda bir hengame var gibi. Şuraya bir pushlayacağım. Şöyle bir ulti açtım. Yavaşlattım bunu. Kes onu. Kesemedim mi onu gerçekten?
Rakip katledildi.
Evet, BC çok canımı sıkıyorsun ya. Gerçekten çok canımı sıkıyorsun. Sana ayrı oynayacağım dostum. Bir tur geri çıkın dostlar.
Ejder'e saldır.
Şöyle bir pıttık attık şuraya. Çarpı vurduk. Şu Zamazingo'yu atacağım. Bir de. Şöyle.
Geliyorum. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şurayı bir taradım. Ya şunu almak istiyorum. Bu önemli çünkü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yani ejder vesaire bir şey alacağınız zaman bu çok önemli dostlar. Burada sizin bir hareket hızınızın olması gerçekten çok değerli. Ejder pitinde. Şuradan bir de şunu aldım. Ejder'e bir girelim. Şuraya bir... Aa, çok kötü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Böyle bir şey yaptım. Alamadık. Ama sıkıntı değil. Biz bir geri çekelim bakayım. Sen bir gel buraya dostum. Acaba dedim de. Bir daha geri.
Son nefesini verdi.
Yani. Veigar nerede ve ne yapıyor ona bakmak istiyorum. Yani Luden'i falan bitirmiş. Bakalım inşallah işe yararlar. Yani orada yukarıda bot lane'de sürekli 2v2'de ölüp fitleyip ondan sonra sur demenin gerçekten bir anlamı yok. Hani biz aşağıya gittik. Aşağıya bir etkimiz oldu. Mid lane'e gittik. Mid lane'de bir etkimiz oldu.
Seriye bağladı.
Ama maalesef bot sürekli öldüğü için yani kaybeden lane'e gank atmanın bir anlamı yok dostlar. Bu oyunun en önemli şeylerinden birisi de budur. Hani onu öne geçireyim derken oraya gittiğinizde adam ikinizi birden kesiyor. Ve bu sefer hem vakit kaybetmiş oluyorsunuz, hem attığınız gank'in hiçbir anlamı olmuyor. Adam daha da güçleniyor. Yani o yüzden kaybediyorsanız bir lane'de, lane oynarken söylüyorum. Kaybediyorsanız yani geride durun. İşte botunuz neyse, Merkür almanız gerekiyorsa Merkür. Değilse işte Ninja tabii. Botunuzu alın. Pasif kalın. Safe kalın. Yani birilerinin size gelmesini bekleyin. Yani ölebildiğiniz kadar az ölmeniz lazım. Yani öyle söyleyeyim. Yani kulenin altında da adam sizi kesiyor olabilir. Yapacak bir şey yok. Artık o dereceye getirdiyseniz. Ama mümkün olduğunca az ölmeniz lazım. Şu an Kassadin'e bir yardım lazım ama şöyle bir ulti açtım. Biri takip ederse falan diye.
En azından. Şöyle bir de görüş açacağım. Şurayı bir pushlamamız lazım artık. Bir de lane pushlama yine çoğu oyunda söylüyorum. Dostlar unutuyorsunuz. Yani lane pushlamayı unutmayın. En azından beraber oyunda oynadığım arkadaşlar için söylüyorum. Lane pushlayın her zaman.
Rakip aman vermiyor.
Lane pushlamazsanız
Buraya kadar.
farma kule verirsiniz. Bu da çok can sıkıcı bir şey. Yani farma kule vermek kadar saçma bir şey yok. Normal oyuncu alırsa eyvallah ama farma kule vermeyin dostlar. Burayı pushladım. Hemen geri çıkıyorum. İtemi bitireceğim. Hatta şöyle yaptım. Evet, mid lane'de yine aram dönüyor gibi. Şöyle yapalım. Red'imiz gelmiş. Red'i alalım. Herkese bir red gitsin. Evet, geri çıkın. Çok mantıklı bir ping attı şey. Veigar sonunda. Şöyle şunu da kestik. Herkese red de gitti. Ya oraya bir totem falan atmanız lazım. Yani her şeyi benden beklemezseniz sevinirim. Nasus gördüm orada. Şöyle bir görüş açtım hatta. Bir de ulti açtım.
Rakip katledildi.
Karşı orada biraz kötü attım ama. Yani burayı muhtemelen aldık gibi geliyor bana. Bir kalkan attım.
2'de 2. Rakip katledildi. Buraya kadar.
O arkadaş da öldü. Şöyle Nasus'a bir ulaşabilirsem. Bir de geri atayım. Çarpı da attım bu arkadaşa. Bu arkadaşı aldık ya muhtemelen. Ghost mu açmış o? Yapacak bir şey yok. O kaçtı. Baronu verdik orada galiba. Yani ben bir an aldık gibi düşündüm ama verdik orada. Ama sıkıntı yok. Şu an iyi gidiyor oyun. Yani buradan oyunu kapatma şansımız bile var. Şöyle bir tık attım şuradan. Baronu vermemiz kötü oldu. Kuleye vurursam dostum aslında daha iyi olur. Çık geri.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çık geri şimdi. Adamların üstüne gitmeyelim. Hatta bekleyelim baronlar bitsin. Şöyle adamların redine doğru bir yürüyeceğim. Ejder geldi mi? Şöyle bir kıtlık attım şuraya. Ejderi alalım. Evet, ejderi aldık. Çarpımı hiç atmadım çünkü gelen yoktu. Son saniye atayım dedim ama. Bu arkadaş.
Rakip katledildi.
Şöyle bakalım. Beni kesebileceklerini hiç zannetmiyorum. Darius çok değişik bir giriş yaptı. Yani niye öyle bir şey yaptı bilmiyorum ama direkt full candayken adam ulti falan attı. Değişik. Şu itemi aldım. Tank itemi güzel bir item.
Kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Yukarıda bizim çocuklar. Ya oradan çıkmanız lazım aslında.
Tehlike.
Şöyle bir daha attım ping. Vayne bu kadar zorluyormuş demek ki, muhtemelen şeyde de bu kadar zorluyordu. Ya burada Kassadin de öldürtecek muhtemelen.
Geri çekil.
Ya oraya girilmez dostlar. Yani orası az kaybedilmiş bir fight zaten en başından.
Buraya.
Hiç gerek yok. Yani zaten adamların bir kulesini açmışız, inip açmışız. Yani orada o kadar oyalanmanın adamların ormanını çalıp geri çıkmamız lazımdı. Orada biraz yanlış oynandı gibi. Ama problem değil. Hemen bir red çözelim şuradan takıma. Hemen hızlıca red'i almaya çalışıyorum. Veigar hala base atmamış. O da adamların mavisini çalmaya çalışıyor. Çaldı gibi. Şöyle ben de red'i aldım. Orman kesmeyi bırakmayın bu arada arkadaşlar. Yani eksi geri düşmeyin. Şöyle baktığınız zaman ben şu an Maokai orman oynadığım halde bir level öndeyim. Vi'dan. Vi gibi bir şampiyondan. Öyle söyleyeyim size. Şu an çok tankız bu arada. Gün ateşi itemimiz de bitmek üzere. Şöyle bir gireceğim. Şunu bir alacağım. Çünkü şey geliyor. Baron mu geliyor? Evet, baron geliyor. Şunu alacağım. Bu önemli bizim için. Dönüş de aldım. Şöyle bir level daha aldık hatta. Şuraya gelir misiniz?
Geliyorum.
Şuraya bir saklanacağım ben. Hızlıca alırız bunu. Hızlıca alırız. Çok hızlı alırız hem de. Vayne de var. Veigar da vurabiliyor biraz da olsa. Çok hızlı alırız. Bunu alırsak oyun zaten direkt biter.
Rakip katledildi.
Muhtemelen. Çarpı da attım hızlıca. Evet, buradan bir ilerleyelim. Vi'yi tuttular. Çekti bizimkiler orada, kesti.
2'de 2.
Aslında bir kişi de mid'e gitseydi çok iyi olurdu.
Rakip katledildi. 3'te 3.
Bir kişi de mid'e gitse mükemmel olurdu. Ben mid'i şuradan bir tutmaya çalışacağım. Gitti şu tam. Gitti ileriye doğru. Evet, çok iyi. Yani güzel bir oyundu dostlar. Maokai'nin jungle'da güçlü olduğunu burada görmüş olduk. Gerçekten jungle'da da çok güçlü. Tabi support'ta biraz daha güçlü oluyor sanki ama Jungle'da da soloyu ve support'u aratmadı. Gerçekten iyi bir oyundu. Tabi oyunun başlarında bizim bot lane 2v2'de sürekli ölüp hani bir kere gank attı yanlış görmediysem Vi gitti soloya ama hani bir kere gank yiyip iki kere gank yiyip ondan sonra hemen sur vermenin bir anlamı yok dostlar. Çünkü hani biz de bir şeyler yapmaya çalıştık aşağıda. O iki arkadaşa normalde ben ayırt etmem çok fazla. Ama o iki arkadaşa beğeni atmayı düşünmüyorum. Veigar ve Vayne'e. Evet, videomuz bu kadardı dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, videolara like atmayı ve bir isteğiniz ya da bir düşünceniz varsa bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.